Arkadaşlar bugün sizlerle ben 23 modu tanıtıyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak Anti Koana var arkadaşlar. <clears throat> Buz atabiliyor. Bir de işte karakterin. Bu arada bu çok kulağımı çınlatıyor. O yüzden sizi kısacağım. Evet. Şimdi Minecraft şimşek sesi. Aygay var. Işın atabiliyordu zaten, gözlerinden biliyorsunuz. Hatta durun sizlere şöyle göstereyim. <clears throat> Yapılışı bu videoda yok ama. Böyle göstereyim. Bunları da göstereyim sizler için. Böyle böyle böyle. Yeti. Bu arada kusum çok iyi arkadaşlar ve yürümesi biraz şey ama tavuğa bakın, havada tutabiliyor tavuğu. Alçık atabiliyor. Şimşek hızı var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Du duma duma da duma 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 da du duma duma da duma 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 da. Her türlüden göstereyim ya ben size şöyle yerden. Sağdan şöyle. Görünüşü de böyle. Karakterimi böyle daha mı güzel acaba? Armadillo var. Ölümsüz olunca gösteremem. Çok hızlı kazıyor. İnsan zor var. Twerk atabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim mi? Üstten göstereyim mi? Önden göstereyim mi? Paraşütten göstereyim mi? Böyle. Güncelleme var arkadaşlar. Işını niye yeşil yapmaya üşenmişler herhalde. Dört kol var. Mavi göm. Farklarını söyleyeyim.
Üstü, gözleri mavi. Şöyle sarı mavi saatinin şeyi. Tek renk fark var. <clears throat> Bir bunda çamur ateş de var şöyle. Çamur ateşi çok beğeniyorum ben. Sevdiğim bir karakter böyle ok atabiliyor. Hızlı hızlı gösteriyorum. Uçabilen karakter var. Uç. Yere kon. Tipi de böyle. Pul kanat var. Uçabiliyor. Kanatları sayesinde pul kanat. Bir de sümük atabiliyor. <laughs> Sesim de kanık gelebiliyor. Burnum da kaldı galiba. Gri madde var. Zeki meşale var o yüzden. Zaten çok özelliği yok. Blocks var. Bu arada şöyle. Duma duma da duma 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 da. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğim yerine geçtik. Tadım yapıyorum. Wow. Wow. Wow, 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 wow. Evet, böyle. Sırada yaban köpeği var arkadaşlar. Yaban köpeği el salla. Evet. Yaban köpeği de fark yok yani, normal yaban köpek. Bunda of. Şeyi hiç sevmiyorum bu arada. Şu şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Neydi? Bunu böyle kalınlaştırmışlar vücudunu. Kötü gözüküyor, ben beğenmiyorum. Elim Force'daki en iyisi bu arada. Spider Monkey. Böyle ağ atabiliyor. O duvara mı tırmandırıyor ha? Gösteriyor. Görüyorsunuz yukarı çıkartıyor böyle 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 basılı tutunca. Sonra zor yere düşüp ölüyor, böyle ağ atıyor. <clears throat> Sesim kötü mü geliyor arkadaşlar? Mikrofonu ağzımda tutmam lazım. Ama böyle tutarken de oynayamayacağım için. Maalesef abi çok gittik ya. Bakın böyle mi daha iyi? Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi daha iyi? Böyle mi daha iyi? Sesim nasıl geldi şimdi? Farka bakarsınız. Biraz sesli konuşuyorum.
Sırada tek hücre var. Mavi güzel bu arada. Bu vıcıklaşabiliyor. Vıcık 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 vıcık. Normalde dönüşebiliyor. Artık hızlı hızlı geçmem lazım. Peri var, peri. Peri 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 peri. Toz atabiliyor. Gözükmüyor pek ama görüyor musunuz? Toz gibi şeyler atıyor. Görüyor musunuz? Görünüyor ya. Pembe pembe onu atıyor. Üf, yoruldum. Bu ne? Red gözükmüyor. Bozuk. Olabilir. Red. Niye gözükmüyor? Gözükmüyor. Tekrar denedim. Evet. Öksürünce. Yıldırım gülle çok tatlı arkadaşlar. Çok iyi. Ben beğendim. Normal top işte. Suratı çok iyi olmuş bu arada. Çok tatlı gözüküyor. Onu nereme koyacağım ya? Burnuma koyacağım. Böyle mi konuşacağım arkadaşlar? Maalesef boynumda duruyor. Şimdi kromatik. Bu ne hocam? O kadar çok gözüküyorsun ki. Bu ışın atabiliyor. Bu da zeki ve çok gri maddeden çok daha küçük ve uçabiliyor. Sivrisinek gibi aynı. Sonra bunun ne olduğunu bilmiyorum. Fil arkadaşlar. Gücü de yok zaten. Herhalde hortumuyla su çekip atıyor. Bir de bu uçurabiliyor yer çekimi. Sonra zamanı durduruyor. Sabah akşam yapıyor. Neyse ışın atıyor. Neyse sabah olması güzel oldu. Ve son olarak arkadaşlar Rabbit.
Şimdi. Of. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu seri gibi bir şey oldu artık yani. Bir sürü saat var. Hepsini size göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir sürü saat var. Hepsini tanıtacağım. Normal Omnitrix'i, Bebe Omnitrix'i tanıttım, Ultimate tanıttım. Hepsini tanıttım. Ne? Ve hepinizi çok seviyorum ve bye bye.